Şeker hastalığının bu 10 erken belirtisini göz ardı etmeyin. Şeker hastalığı çoğu zaman sessiz katil olarak adlandırılır. Bunun nedeni hastalığın erken belirtilerinin kolaylıkla gözden kaçmasıdır. Bu videoyu sonuna kadar izleyip arkadaşlarınızla paylaşın ki herkes bu sık görülen belirtiler hakkında farkındalık kazansın. Unutmayın, zamanında teşhis yaşam süresini uzatabilir. 1. Susamada ve idrara çıkmada artış. Bunlar şeker hastalığının en yaygın görülen belirtileridir. Eğer şeker hastasıysanız böbrekleriniz vücudunuzdaki fazla şekerin emilimini gerçekleştiremez. Dolayısıyla fazla şeker diğer bazı dokularınızdaki sıvıları da toplayarak idrarınıza karışır. Bu durum sizde aşırı susuzluk hissi yaratarak sık sık idrara çıkmanıza neden olur. Susuzluğunuzu gidermek için daha çok sıvı tüketmeniz daha da sık idrara çıkmanıza neden olur ki bu da bir kısır döngüdür. Ne kadar sık çok fazla anlamına gelir? Tabii ki hepimizin hareketlilik düzeyi ve sıvı alım oranı farklılık göstermektedir. Ancak sağlıklı bir kişi günde ortalama 6-7 kez idrara çıkar. Bu sayı bazı kişilerde 10'a kadar çıkabilir. Ancak bir kişi tuvalete her zamankinden daha sık gitmeye başlarsa ve bu durum günlük yaşantısını olumsuz etkilerse bu kişinin doktora görünmesini gerektiren bir tehlike işareti olabilir. 2. İştah artışı. Susuzluk hissi ve idrara çıkmada artışın yanı sıra sürekli açlık hissetmek şeker hastalığının 3. en sık karşılaşılan belirtisidir. Eğer vücudunuz yeteri kadar ya da hiç insülin üretmiyor ya da insüline olması gerektiği şekilde cevap vermiyorsa aldığınız besinleri hücrelerinizin enerji kaynağı olarak kullandığı glikoza dönüştüremez ve bu durum yemek yedikten sonra bile geçmeyen sürekli bir açlık hissine yol açar. Öyle ki yemek yemek sadece kan şekerinizin daha da yükselmesine neden olur. Bu da durumu daha da kötüleştirir. Yemek yediğiniz halde açlık hissiniz kaybolmuyorsa diğer belirtileri taşımasanız bile doktora görünmelisiniz. 3. Kronik yorgunluk. Eğer şeker hastasıysanız hep güçsüz ve yorgun hissedersiniz. Bu durum tıpkı kendinizi sürekli aç hissetmenizde olduğu gibi hücrelerinizin enerji sağlamak için yeterli glikoz alamamasından kaynaklanmaktadır. Sık idrar yapmanın yol açtığı sıvı kaybı da yorgunluğunuzun sebeplerinden biridir. Ayrıca gece boyunca tuvalet ihtiyacını karşılamak için sık sık uyanmak da sağlıklı ve canlandırıcı bir uyku çekmenize engel olur. Sonuç olarak vücudunuz bitkin düşer. Kronik yorgunluk ayrıca asabi ruh haline de yol açar. Yani bu şartlar altında kim keyifli olabilir ki? Diğer yandan yorgunluk bir kısmı hastalıkla ilgisi olmayan başka durumların da belirtisi olabilir. Karbonhidrat ağırlıklı beslenme, aşırı kafein tüketimi, yaşlanma gibi. Fakat bu listede saydığımız diğer belirtilerle birlikte görüldüğünde yorgunluk şeker hastalığı belirtisi olarak değerlendirilebilir. 4. Bulanık görme.
Eğer bulanık görme ciddi bir göz rahatsızlığından kaynaklanmıyorsa şeker hastalığının erken habercisi olabilir. Sebebi ise sıvıların yer değiştirerek göz merceğinde şişlik ve şekil bozukluğuna yol açmasıdır. Bu durum gözün odaklanma yetisini olumsuz etkileyerek nesnelerin bulanık ve puslu görülmesine sebep olur. Bu değişiklikler genellikle geri döndürülebilir niteliktedir ve kan şekeri düzeyiniz tedaviyle dengelendiğinde görüşünüz normale döner. Ancak eğer şeker hastalığı tedavi edilmezse bu değişiklikler ilerleyerek körlüğe yol açabilir. En ürkütücü olansa eğer bu durum çok kötü bir hal alırsa geriye döndürmek mümkün olmaz. Bu bir sağlık problemini görmezden gelmenin en ağır bedelidir. 5. Açıklanamayan kilo kaybı. Açıklanamayan ibaresinden bunun diyet ve egzersiz kaynaklı bir kilo kaybı olmadığını tahmin edebilirsiniz. Şeker hastaları sadece 2-3 ayda kolaylıkla 5-10 kilo kaybedebilirler. Glikozu kullanamayan vücudumuz bunun yerine enerji için yağları ve kasları yakmaya başlar ve bu da kilo kaybına neden olur. Böyle bir durumda vücuttaki fazla şekeri atmak için aşırı çalışan böbrekleriniz de zarar görebilir. Vücudun tüm sıvıları çaresiz bir şekilde idrara dönüştürmeye çalışmasından kaynaklanan sıvı kaybının da ani kilo kaybında payı vardır. Beklenmeyen kilo kaybı her ne kadar tip 1 diyabetin erken belirtisi olsa da bu duruma tip 2 diyabet hastalarında da rastlamak mümkündür. 6. Ciltte kaşıntı. Daha önce belirttiğimiz gibi vücuttaki fazla şeker diğer dokulardan da sıvıları toplayarak idrarınıza karışır. İster inanın ister inanmayın söz konusu dokular arasında vücuttaki en geniş organ olan cildimiz de vardır. Sıvı kaybına bağlı olarak cildimiz kuru ve kaşıntılı bir hal alır. Asıl tehlikeli olansa bu kuru bölgeleri kaşımak ciltte yaralar oluşmasına ve nihayetinde enfeksiyona yol açabilir. Eğer şeker hastasıysanız cildinizin nemini ve sağlığını korumak adına özel çaba göstermelisiniz. 7. Maya enfeksiyonu. Şeker hastalığı bağışıklık sisteminizi zayıflatarak enfeksiyonlara daha yatkın olmanıza sebep olur. Maya ve diğer mantar enfeksiyonları glikozdan beslenir ve şekerden zengin ortamlarda gelişir. Bu nedenle maya ve mantar enfeksiyonları da şeker hastalığının yaygın belirtileri arasındadır. Özellikle kadınlar vajinal mantar enfeksiyonları konusunda daha özenli davranmalılar. Şeker hastalığı haricindeki sebeplerle de ortaya çıkabilirler ama her zaman bir doktora görünüp sebebinden emin olmakta fayda vardır. 8. Yavaş iyileşme.
Yüksek kan şekeri kesik ve yaralı bölgelerde iltihabı artırmakla kalmayıp zayıf kan dolaşımına da neden olur. Bu durum cildin zarar görmüş bölgelerine kan gitmesini güçleştirir. Unutmayın, cilt daha fazla kaşınmaya başlayacağından bu alanlar oldukça geniş olabilir. Özellikle ayaklar bu durumdan çok etkilenir. Öyle ki şeker hastalarında bazen uzvun alınmasına kadar varan ciddi sorunlara yol açan ayak yaraları sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Eğer kesik ve yaralarınızın eskisinden daha yavaş iyileştiğini fark ederseniz bu konuyu doktorunuza danışmayı unutmayın. 9. Ciltte koyu lekeler. Akantozis nigricans ciltte kadifemsi dokuda koyu lekelerle kendini gösteren bir durumdur. Bu lekeler boyun, koltuk altı, kasık, dirsek içi, diz arkası ve eklemler gibi cildin kırışıp buruştuğu bölgelerde ortaya çıkar. Bu durum sağlıklı kişilerde de görülebilir ama diyabet öncesi durumun ve şeker hastalığının yaygın bir belirtisi olduğundan doktorunuzun muayene etmesi gerekir. 10. Ellerde ve ayaklarda uyuşma ve karıncalanma. Şeker hastalığının diğer bir yaygın belirtisi de eller, ayaklar, parmaklar ve ayak parmaklarında uyuşma, karıncalanma ve ağrıdır. Daha önce bahsettiğimiz gibi yüksek kan şekeri dolaşımın zayıflamasına neden olur. Ancak zayıf kan dolaşımının sinirlerinizde hasara yol açabileceğini bilmeyebilirsiniz. Kalbe en uzak uzuvlar olarak bu durumdan ilk önce el ve ayaklar etkilenir. Burada saydığımız belirtilerde olduğu gibi kan şekerinizi kontrol altında tutmanın size çok büyük faydası olacaktır ve tedaviyle birlikte dolaşımınızda düzelme gösterecektir. Unutmayın, şeker hastalığı tedavi edilmediğinde birçok ciddi sağlık sorununa yol açabilen kronik bir hastalıktır. Ne kadar erken teşhis edilirse o kadar kolay kontrol altına alınır ve yaşam süreniz uzar. Eğer bu belirtilerin biri ya da birkaçına sahipseniz hemen doktorunuzdan bir randevu alın. Şeker hastası olup olmadığınızı tespit etmede kullanılan pek çok test mevcuttur. Yani sadece bir tanesini yaptırmak doğru teşhis için yeterli değildir. Gerek bu listedeki belirtiler, gerekse genel bir belirti olsun, sağlık durumunuzdaki değişiklikleri fark ettiğinizde doktora gitmeyi ertelemeyin ve ihmal etmeyin. Sağlığınıza yeterince zaman ve para ayırmayı unutmayın. Çünkü sahip olduğunuz en değerli şey sağlık. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenin ve sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da bu son derece önemli bilgilerden haberdar olsunlar. Güncel paylaşımlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve unutmayın, olumlu bakarsanız hayatınız güzelleşir.